Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağız. Şey diyeyim. Aga güzel oynayın ya. Ben oynuyor. Ben eskiden çok iyi oynuyordum. Unuttum ama bayağı. Taktiklerim bile vardı. Yüzde ölmüştüm. Bugün bir maç yapacağız. Hatta çak bakalım. Aç. Güzel gelemem ama 50'ye gelebilirim. C2 geçebilirsen tabii. Uf ya, çok zor bu. Bir bakıyorsun 5'te ambush geliyor. Lan. Ne çabuk. Arkadaş 6'da geldi. Işık da sönmedi. Neyse devam. Ölen biri var mı? Var galiba, evet. Aga 4 kişi miydik? Bu ne? 10. Ya ay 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 ay. Aga çıkmadı, şimdi mi çıkıyorsun ya? Heh. Tam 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 sıkıntı yok diyecekken anahtar mı? Yok, anahtar yok. Kaçtayız? 13. Aha mum. Mum. Yanına. Aga. Aha, öldük. Dolap. Sadece bir dolap. Onu da ben alacağım. Yok, bir dolap yok. Aga öldüm deme. Ben tek oynayamıyorum. Tam ölmemiş. Öldüm lan. Piş. Öldü mü? Kör. Hadi gel. Bu arada bunlar yabancı.
Heh. Tamam. Neyse. 20'ye ne çok geldik lan. 21. Aa, dur. Şunu koy buraya. Bunu koy buraya. Aa, al bunu. Sen diğer taraftan. Şunu koy. Tamam. 22'deyiz. 23'e giriyoruz. 24'e gireceğiz. Bakın bir kere anahtar iste. Kesin burada bak. Kesin burada. Ha ben ne dedim? O çok beklersin orada kanka. Neyse. Çaktırmadan açayım da. Aga. Heh, bir bu eksik. Çakmağımı bitireceksiniz oğlum. İnşallah çok da yakınlardadır. Orada ya aga. Koy şunu. Gerek kalmadı artık çakma. Aga buraya koyulur mu lan anahtar? Ya bak. Beni beklemiyor ya. Aga. Aha. Kurtuldum. Ha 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 ha. Lan. Kapıyı kim açtı o zaman? Kapıyı kim açtı oğlum? Lan biri ilerlemiş, bu kim? Oğlum az önce anlayamadım lan. 28'e ay senin ben Tamam. Gözler var. Gelmeyecek Rush. Aa, tamam. Rush yok. Aa, bir şey vardı galiba. Aa, dur kasma lan. Kasma. Aa can. Yara bandı. Tamam. Ne lan? Aa, anahtar. Lan anahtarı burada nasıl bulacağız? Senin kafanı... Ölmüş. Lan senin... Aga oynamayı bilmiyorsunuz. Şu gözlere bak. Adı ne bunun? Pantik. Neyse. Aga bak. Çok korkunç ya. Tek kişi oynama üşeniyor.
İş bu değil mi? Evet. Aga seki bir de glitch. Glitch. Evet, glitch glitch. Aga. Aha sik. Kesin geçemeyeceğim. Aga az önce glitch çıktı. Çok saçma. Çok saçma çıktı glitch. Bir bakıyorsun arkadan glitch var. Aga burayı geçemeyeceğim. Koş ulan koş Mahmudi. Mahmut tekneden ekmek çalmış. Gel ulan. Yanlış kapı mı? Lan öldün Hamza. Hamza koş. Geç kaldın. Lan lan lan. Öldüm. Ne? Lan uçtum az önce. Ne diyor? He, evet öldüm. Unutma. Tamam biliyorum. Bak bir git kanka. Çok kötü. Neyse arkadaşlar. Bay bay.